Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz internet üzerinden pasaport harç ödeme işlemini nasıl yaparsınız ve harcı öderken nelere dikkat etmelisiniz, hatalı işlem yapmamak için neler yapmalısınız? Bunu size adım adım uygulamalı olarak detaylı anlatacağım. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem şu. Arkadaşlar, telefon, bilgisayar fark etmiyor. İnternete girip pasaport harç ödeme yazdığınızda ilk çıkan sayfa genellikle vergi dairesinin resmi sitesi oluyor. Buna tıkladığınızda bu sayfaya geliyorsunuz. Şimdi bu sayfaya geldiğinizde dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Buradaki saatler arasında anlaşmalı banka aracılığıyla ödeme yapabilirsiniz. Bu saatler dışında ödeme yapamıyorsunuz. Buna dikkat edin mutlaka. Şimdi buraya baktık. Şimdi aşağı iniyoruz. Hemen şurada kimin pasaportunun harç ücretini ödemek istiyorsanız o şahsın burada kimlik bilgisini, ismini, soy ismini giriyorsunuz. Daha sonra da il yazan yere tıklıyorsunuz. Bu ödemeyi hangi ilde hangi vergi dairesine yapıyorsanız o ili seçmelisiniz. Şimdi ödemeyi hangi vergi dairesine yapıyorsunuz? Örnek veriyorum. Aksaray'daki ya da Amasya'daki vergi dairesine yapıyorsunuz. Burada ili seçtikten sonra vergi dairesini seçeceksiniz. Hemen tıklıyorsunuz. Artık sizin vergi daireniz hangisi ise ben rastgele bir tane seçiyorum. Bir tanesini seçiyoruz biz. Siz tabii size uygun olanı seçin. Burayı seçtikten sonra pasaportun süresi en önemli nokta burası. Şimdi burada siz her pasaportun ücreti farklıdır arkadaşlar ve her yıl buna güncelleme geliyor. Yani fiyatlar değişebiliyor. Misal 6 aylık pasaport alıyorsanız 6 aylık harç ücretine tıkladığımızda 2359 TL çıkıyor. Ya da 1 yıllık alıyorsunuz. 1 yıllığa tıkladığımızda 3449 TL. 2 yıllığa tıkladığımızda 5631 TL. 3 yıllığına tıkladığımızda 8000 TL gibi bir ücret karşımıza çıkıyor. 3 ve daha fazla süreyle pasaport harcı almak istiyorum'a tıkladığınızda ise 11.374 TL gibi bir ücret karşımıza çıkıyor. Siz kaç yıllık almak istiyorsanız buradan onu seçiyorsunuz. Harcını yani yatırmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra da buradan hemen bir güvenlik numarası karşınıza geliyor. Burada bir kod doğrulaması yapıyorsunuz. Ben robot değilim dercesine. Daha sonra buradan bakın öde butonu var. Öde butonuna tıklıyorsunuz. Buradan ödeye tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen bu şekilde bir sayfa karşınıza geliyor. Burada tutar gözükecektir. Hemen kart bilgilerimizi istiyor buradan. Kart bilgilerimizi tek tek sık sorunsuz alışveriş yapar gibi yazıp öde butonuna tıklıyoruz. Daha sonra da ödeme işlemimiz gerçekleşiyor. Aklınıza takılan başka soru varsa da yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.